Merhaba arkadaşlar. Avrupa Center <laughs> A V M'ye geldim. Buraya çok güzel şeyler geliyor yüz liraya. Bakalım yine yeni şeyler var mı? Siz de lütfen abone olun. Evet, bunlardan başlayalım. Bu tabakların altı tanesi yüz liraymış arkadaşlar. Bu şekilde tabaklar. Bir de böyleler var. Yani desen aynı ama şekli farklı. altı tanesi yüz lira. Böyle hediye olabilir birisine. Altılı olarak kullanmak için de olur. Başka nasıllar varmış? Bakın çay tabakları da var. altı tanesi yüz. Böyle. Burası hep böyle çay tabağı arkadaşlar. Altlarda böyle karışık desen desen var. Sonra bakın bunlar da altı tanesi yüz lira. Bunlar da çok güzeller. Evet, bunlar da yine çay tabağı. Yani şunları var ya, şuradaki çektiklerimi hani çay tabaklarını da alıp sanki böyle kahvaltı e, şeyi yapabilirsiniz gibi gözüküyor. Desen biraz güzel değil sanki de. Şu mesela. Pek güzeldi. Daha böyle çiçekli böcekli bir şey olsaymış iyiymiş. Bu da siyah beyaz. Evet, şu güzel mesela. Bundan da var herhalde. Yine öyle takım yapabileceğiniz şeyler. Güzel, çok güzel. Bakın bu yemek takımları bin beş yüz lira, yirmi dört parça. Şöyle gösterebilirim. Kasesi bu. E, bunlar porselen değil arkadaşlar. Arkopal deniyor ya. Onlardan. Ama bence güzel. Sadece e, şu çukur tabağı biraz şey. Yani çok çukur gibi değil. Ama güzel. Günlük kullanım için bence gayet uygun. Hem ağır değil. Makineye falan böyle yerleştirirken de gayet güzel. Çok yerde kaplamaz. Evet, bunların da tanesi on liraymış. Bu şekilde. on lira taneleri. Ee, bunlar da altılı çay bardağı Paşabahçe'nin ve yüz lira fiyatı. Nasılmış bir bakalım. Evet, normal düz çay bardağı. yüz lira fiyatı. Fiyatı da güzel. Gelelim yüz liralık başka ürünlere. Bakın. Bu mesela yüz liraymış. Çok güzel. Evet, bu da böyle altılı olarak satılıyor arkadaşlar. Bu da yüz lira.
Evet. Açarsam eğer. Bakın bu da böyle dörtlü olarak satılıyor. Kapaklı saklama kabı. Bunun fiyatı da yüz lira. Evet. Bu da böyle üç kişilik çay bardağı ve tabağı. O da yüz lira. Bakın buradaki tabaklardan da üç tanesi yüz liraymış. Hmm, çok güzel. Evet, bana yemek tabağı lazım arkadaşlar. Şöyle güzel bir yemek tabağı, ince, zarif. Şey, porselen olacak tabii, seramik gibi olmayacak. <laughs> Bulursanız <laughs> haber verin. Alışveriş perisi olarak. <laughs> Talebe bak. <laughs> Benim bulmam lazım. <laughs> Evet. Bunlar da yüz lira. Yine Paşabahçe'nin böyle çerezlikleri. Bunlar çok güzel, ince, zarif. Gayet güzeller. Sonra bakın. Bunlar da yüz lira. Bu şekilde. Sonra bunlar da yüz lira. Evet. Bu neymiş böyle? Hmm, bakın bu da yüz lira. Altılı olarak satılıyor. Çok güzel. Başka ne var ne yokmuş. Bakalım bu kaselerin de üç tanesi yüz lira. Evet, ben kendime güzel bir yemek tabağı almam lazım. Yemek tabağı, yani şöyle çukur tabak lazım bana. Her gün evde böyle servis tabağıyla üst üste alt alta masa kurmuyoruz. Sadece çukur tabak lazım. Bakın bunlar da böyle altılı <clears throat> tabaklar. Bunlar da yüz lira. Bunlar da çok güzel. Evet, Lav marka. Bu da Paşabahçe'nin. Şöyle birisi açmış göstereyim. Evet, bunlar da yüz lira. Bu kocaman salata tabağı da yüz lira arkadaşlar. Sonra <clears throat> bu da yüz lira. Bakın. Bunlar da yüz lira. Ee, bunlar üçlü mü satılıyor? Evet, üçlü olarak satılıyor. yüz lira fiyatları. Evet. Bunların da adet fiyatları yüz lira arkadaşlar ve çok kaliteli. Gerçekten apağır bir çelik. Büyük, küçük, hangi boyunu istersek yüz lira. Bakın gerçekten o kadar ağır ki sanki dersiniz Korkmaz'ın falan bir şeyi. Çok güzel. Böylesi de varmış mat.
Evet, yüz lira fiyatları. Evet, bu servis tabakları elli lira. Bakın bu makarna tabağı mesela. Evet, bu servis tabakları. Bunlar hep elli lira. Şöyle göstereyim size. <clears throat> Bakın. Böyle değişik değişik servis tabakları var. elli lira fiyatları. Bunlar da böyle yemek tabakları. Şöyle. Neymiş? Güral Porselen. Zaten tanıyorum artık Güral Porselen'in ürünlerini. Ağır da bayağı. Güzel ama çok güzel. De hani benim alacağım kadar çok yok. En az on sekiz tane falan almam lazım. Bakın o gösterdiğimin mesela kasesi de var. Yani o şekilde kase ile tabak birlikte de alınabilir. Bunların da tanesi elli liraymış. Böyle arkopal dediğimiz şeylerden. Bakın. Şunun çiçekleri çok tatlı. Bunlar da elli lira. Bu tatlı tabağı mesela. Bu kasesi. Bakın. Bu da yemek tabağı. Çukur tabak yani. Evet, bunların da adet fiyatları yetmiş beş lira. Bakın bu yağdanlıklar yüz lira. Ben en çok burada var ya şunları beğendim. Bu sürahiler çok güzel ve yüz lira fiyatı. Daha önce de çekmiştim bunu. Kendime de aldım. Şu kapağı mavi değil bu arada. Bu üstünde jelatini. Evet, böyle kutularda satılıyor. Farklı desenler de vardı. Bilmiyorum, kutuların içinde vardır muhakkak. Ama sürahimiz gayet güzel. Ben evde kullanıyorum bunu. Bakın bu bardaklar üçlü olarak elli lira. Çok da güzeller. Latte bardağı mı oluyor bu? Ne oluyor? <laughs> Bilmiyorum. Latte için biraz küçük galiba. Böyle üçlü olarak satılıyor. elli lira. Altılı alırsak yüz liraya gelmiş oluyor. Çok iyi bence. Bunlar da Paşabahçe'nin bardakları. Ajda bardaklar. Ee, yüz yirmi beş lira. Evet, bunları daha önceki geldiğimde de çekmiştim ve bayılmıştım. Ee, bunların fiyatları üç yüz elli lira. Bu şekilde. Çok şık. Işıl ışıl parlıyor bakın. Gerçekten çok güzel. Bakın bu Paşabahçe'nin bardakları da yüz lira.
Değişik modeli var şurada ya.
Üçlü olarak satılıyor.
Orada sarı kutular var ya böyle.
Böyle kocaman.
Evet, bu tabaklar da yüz lira arkadaşlar. Ayaklı. Bu şekilde pasta falan koymaya ortaya. Çok güzel. yüz lira. Fiyatları da gayet iyi. Sonra arkadaşlar buralarda neler var neler. Bakın bunların adet fiyatı altmış lira. Kapakları çok hoşuma gidiyor bunların. Tertemiz bir bambu. Hem de fazla yer kaplamayan baharatlık tipi. Gayet güzel. Bunlar da otuz lira arkadaşlar. Bunlar da çok tatlı. otuz lira fiyatları. Bakın bunlar ikili olarak satılıyor arkadaşlar. yetmiş beş lira bunların fiyatları. Paşabahçe marka. Ee, bunlar neymiş? Bunlar da yüz lira. Evet, bunlar bunlarmış. Çok güzeller ya. Bunların karesinden aldım da bunda da aklım kaldı. Nereye koyacağız? Almak zorun değil. Koymaya yer <laughs> lazım. Koymaya da ev alalım. <laughs> Evet. Bunlar elli lira. Böyle şekerlikler. Bakın. Bu şekilde şekerlikler elli lira. Ee, bunun devamı neredeymiş? Çok tatlı bir tabak. Neyse, bulursak çekeriz. Bakın şekerlik çeşitleri. Evet, bu ne kadarmış? yüz on lira. Bunlar çok güzel. seksen beş lira bu. Bu ne kadar? altmış beş lira. Evet. Bakın bu kaplar elli lira. Böyle. Bunlar altılı olarak satılıyor. Sosluklar küçük. altmış beş lira fiyatları. Ondan sonra bunlar altılı olarak satılıyor. yüz lira fiyatları. Bunlar da çok güzel. yüz liraymış. Evet, başka ne var ne yok. O kadar çok şey var ki. Bunlar iki yüz yirmi beş lira. Baya böyle İngiliz Home'un e, başucu sürahilerine benziyorlar. Evet, bu karaflar yüz yirmi beş lira. Böyle. Bunlar altmış lira. Ee, kahve şeysi. Neyse artık. Kahve neyi? Heh, kahve yanı bardağı. Bir dakika, şunu gösterebilirim size. Bakın.
Bakın yüz lira. Böyle kutularda. Bu da yüz lira. Evet. Buradan çektiklerim bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.